Ay hadi bu anı bir fotoğraflayalım. Hı? <laughs> Şöyle gelini de alalım yanımıza.
Sığacak mıyız hepimiz?
Ay sığarız canım. O kadar eğilip bükülmenize gerek yok. Tamam. Hı?
Kızım ya her yerim tutuldu benim resmen. Ay vallahi şimdi bizim kafede olup cappuccino içmek vardı ya. Burası bizi aşar kızım ya.
Ya bir şey diyeceğim. Fatma niye bu kadar çok ağlıyor?
Ay hem ağlarım hem giderim diyor. <laughs>
Ya ama başka bir türlü ağlıyor. Sanki böyle bir derdi varmış gibi.
Belki içli bir kızdır.
Hamide teyze! Ya bu Fatma niye bu kadar çok ağlıyor?
Baba ocağından gidiyor kızım, kolay mı? Onun için böyle garip.
Ya ama sanki böyle bir sıkıntısı varmış gibi.
Ne sıkıntısı olacak kızım? Yok bir sıkıntısı.
Ya iyi de biz hiç böyle iki muhabbet edemedik yani Fatma'yla. Böyle kız kıza konuşsaydık iyi olurdu diyorum.
Onun laf edecek hali mi var kızım? Zaten yorgun düştü. O şimdi bu telaşı bitsin hemen yatar uyur.
Babamın bir atı olsa binse de gelse, annemin yelkeni olsa açsa da gelse.